Dünyalar güzeli Yolita ile sevgilimin yayınına devam ediyoruz inşallah.
Ama o da güzel kelimesinin açıklanacak gibi değil.
Çok güzel. Evet.
Muhteşem, üstü muhteşem, üstü muhteşem. Şahane bir kadın.
Maşallah.
Hem çocuksu güzelliği var, hem kadınsı güzelliği var. Dürüstlüğüyle, tatlılığıyla, kültürüyle, sevecenliğiyle bizi mest etti.
Maşallah. Evet.
Çok hoş maşallah. Benim de misafirim
Evet.
Tabii.
İnşallah.
İnşallah.
Efendim yarın da burada Allah'ın izniyle. Ama inşallah Ağustos'ta bekliyoruz.
Tabii.
Eylül'de bekliyoruz. Ekim'de Allah'ın izniyle görüşeceğiz. İnşallah.
It will be a pleasure.
Benim için zevk olur diyor.
Zevk olur.
Bugün daha bir güzelleşmiş.
Evet.
Evet.
Daha bir tatlı olmuş maşallah.
Maşallah.
Nasıl misafirperverliğimizden memnun muymuş? Nasıl değerlendiriyor arkadaşlarını, ona olan yakınlığı, sevgiyi nasıl değerlendiriyor? Bir onun dilinden duyalım.
I love it out here. Everyone is so kind. Everybody in the studio, everybody at the house, taking care of me so well. I can't wait to go back, and I'm very fortunate to have the opportunity to come back in August and see you guys again.
Hem stüdyodaki hem evdeki herkes çok arkadaş canlısı, çok seviyorum. Hepsini çok fazla sevdim. Burada olmak çok büyük mutluluk. Ağustos'ta tekrar geleceğim için de çok mutluyum diyor. Geri dönmek çok zor olacak benim için diyor.
Bana çok iyi bakıyor herkes diyor.
Evet.
Canım, aşkım, bir tanem benim, <laughs> ruhum.
<laughs>
Peki benim hakkında görüşleri neymiş? Onu biraz sorun bakayım. Bir duyulsun şöyle, kıskansınlar.
You are the kindest man I ever met. You're absolutely amazing. You have so much wisdom and so much good heart to give to people and so many good things to teach people. You are absolutely amazing, and it's a pleasure and an honor to be with you right now.
Ah canım, ah benim bir tanem.
Gördüğüm en nezaketli, en muhteşem insansınız diyor. Çok bilgili, yani çok çok zeki bir insan olduğunuzu ve çok akıllı olduğunuzu söylüyor. Herkese verecek çok fazla sevginiz olduğunu söylüyor maşallah.
Sizinle tanıştığım için çok onur duyuyorum, çok mutluyum diyor.
Canım benim. Maşallah. O şaşırdım ona. Mesela maşallah diyor ki ben dünyada böyle bir insan görmedim diyor. Böyle sevgisi, böyle olan, bu şekilde tavrı olan, böyle tavrı güzel olan bir insan görmedim diyor.
Evet.
Samimi konuşmuş maşallah.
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 Şu anda da çok samimi.
Very true, very true.
Doğru söylüyorum diyor.
Maşallah.
Very hard to find men like you.
Çok zor sizin gibi bir erkek bulmak diyor.
Aşkım benim, aşkım, ruhum bir tane.